Arkadaşlar bugün dolaba girme dahil saklanmaç oynuyoruz. Şimdi abim saymaya başlasın. Bu oda da dahil. Ne kadarsa da.
Ben saymam arkadaşlar, ben çok saydım. Bu sayıyor, bu sayıyor.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, yirmi, yirmi bir, yirmi iki saklanmayan eve. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Yak odasına. Odasında yok. Bakalım şuraya. Önce siz bakın. Sonra beş. Arkadaşlar bulduk.
Ama ben söyledim.
Bulduk. Arkadaşlar bay bay.
Arkadaşlar kazan kazanamayayım.
Arkadaşlar bay bay. yüz bin abone olmalıyız. Bay bay. Annenize sakın göstermeyin. Bay bay. Biraz kaçalım.